Arkadaşlar merhaba, kanalıma evime hoş geldiniz. Bir çekim yapayım iki ay sonra, biraz toparladım kendimi dedim. Elektrikler kesildi. Ama hazırladığım için e, çekimime devam etmeye karar verdim. Çünkü e, şey, her şeyim hazır, gelip gelmeyeceğini de bilmiyorum. Çekim sırasına gelirse aydınlık bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki aydır ben gerçekten çekim yapamadım. Sağlık sorunlarım vardı. Cuma günü tam dedim ki bitti. Çekime başlayayım. Ee, Antalya'dan kuru incir almıştım. Tam onu doğrayayım derken parmağımın ne yazık ki ucunu koparttırdım. Ama işte ne yapayım, ağlamam durdu dedim, bugün çekim yapmaya başlayayım. Şimdi bunları ben gerçekten öğrenmeniz, hani e, geri dönüşler çok güzel oluyor turşulardan. Bunu ben geçen sene, değil mi Hakan, bir sünnete gittik. Bir çok yukarı bir köye.
Evet.
Ay bunu böyle kurmuşlar. Nasıl hoşuma gitti biliyor musunuz? Sün, e, düğün yemeğine çıkardılar, böyle kutu bütün şeylerle yapmışlar.
Şimdi ne biberi bu?
Bu kapya biber.
Kapının kızarmamış biberi, yeşili.
Kapya biberin yeşili. Ha, kızarmamış. Çünkü bahçe bökümlerine, evet ben görülsün diye.
Evet bak doğramadık hali burada.
Şimdi bahçe mesela kapya biberler bittiği zaman genelde böyle kalır. Ee, bazı insanlar da hani kızartır falan ama belki turşusunu kurma, kurmak için ne bileyim aklına gelmez belki benim gibi. Ben orada gördüm, gerçekten muhteşemdi bakın. Ben de dedim ki bugün bu, bu sene ben turşu her zaman kuruyorum. Bu sene turşu mevsimini kaçırdım zaten bayağı. Yine de isterseniz birkaç turşu kuracağım da. Bunu kurayım dedim bu sene. Çünkü kendime kurdum. Ee, ben de sizin faydalanmanız için hani göstermeme gerek var mı onu bile bilmiyorum. Sadece dörde bölüp çekirdeklerini temizliyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Elim gerçekten çok kötü. Yarın ne diyecekler? Ee, İzmir'e gidiyoruz yarın. Bakalım. Şimdi bunu böyle çekirdek bırakmayın sadece. Bunu böyle temizliyoruz. Aynen böyle. İnanır mısınız ben daha başka bir bidona daha kurdum. Abartırım biraz biliyorsunuz. Bakın bunlar olmaya başladı. Nasıl görünüyor değil mi Hakan?
Evet.
Heh. Şimdi bunlar da öyle. Bak bu da. Işık olsa daha güzel görünecek ama şansıma diyorum ya, yola da çıkacağız. Çünkü hastaneye gideceğim İzmir'e, e, köye gidip İzmir'e, oradan İzmir'e gideceğiz inşallah. Bakalım neler söyleyecekler. Şimdi arkadaşlar ben size her zaman yaptığım gibi turşuyu bir litre su hazırlayacağım. Siz ister bunu on litre yapın, isterseniz beş litre yapın. Hep aynı. Ya da beş litre yapın ya da on litre demem daha uygun ama. Şimdi ben e, benim eşim sarımsağı e, çok fazla tüketemiyor. O yüzden ben böyle koymaya başladım. Sanki böyle kabuğunu da koyduğum zaman turşu daha bir bozulmuyor. Belki bakın nohutları da yıkadım. Biraz ıslak ama. Heh. Evet, göz kararı içine nohutunu atın.
İçine bir tane koyuyorum sarımsak. Normalde beş tane koyardım ben Hakan. Duydun mu? <laughs> Bak bunu temizleyeyim diye getirdim. Ondan sonra arkadaşlar ben akş-, elim kesilmeden önce bunları çok güzel sıraladım bakın. Ama şimdi elimden biraz sıkıntılarım var. Hani böyle böyle, böyle böyle bunları şu dışları dışı gelsin, uçları aşağıya gelsin. Bunları sıralıyoruz. Ben çok itinalı yapamayacağım. Çünkü gerçekten elimde sıkıntı büyük. Tırnağımın yarısı da koptu, etin ucu da koptu. Yapacak bir şey yok. İnsan başına her şey geliyormuş. Serumlar, merumlar, eller berbat oldu. Şimdi hepinizi özledim bu arada. Emin olun bundan. Gerçekten yani yapamadık sıra deli oldum ama yapacak bir şey yok. Her şeyin, her işin başı sağlık deriz de başa gelmeden bilmeyiz aslında bazı şeyleri, biliyor musunuz? Şimdi ben onu büyük bidona kuracağım. İstediğinize kurun. İster küçük bidon, ister büyük bidon. Bakın ben göstermelik kuruyorum şimdi. Onları sonra büyük bidona atacağım. Açıkçası çok sıralayamıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun arasına bir iki tane nohut. Nohut sararmayı ve mayalanmayı çabuklaştırıyor. Bunu unutmayın. Ölçümüz her zaman biliyorsunuz klasik ölçü. Bunu ben mesela lahanayı biliyorsunuz bekletiyorum beş altı saat en az. Ama bu tür turşuları bekletmiyorum. Çünkü çabuk erime yapan biber bunlar. Hani sulunu verir yani. Hani çekirdekleri kalmasın diye bunu ben doğradıktan sonra da yıkadım ama aslında böyle yıkayıp düzgünce temizleyip yıkamasanız daha güzel olur. Çünkü içine su çabuk alıyor. Çabuk da sararıyor. Şimdi göbeğine bir tane sarımsak oturtacağım. Ozancığım. <laughs> Bizim. Bak. Çok şükür burada çok fazla böyle hayır yemekleri oluyor. Böyle anons oluyor bir de. Bazı unuttuğumuz değerleri küçük yerlerde yaşıyoruz. Yani bütün Türkiye duyacak neredeyse. Yemeğe gelen çok olacak gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar. Böyle böyle güzelce sıralayın diyeceğim bu. Ama aralarına da bakın. Sonra sonra şu aralara da giriyor. Hani boş bırakmayın mümkün olduğu kadar. Bakın. Sen tanıyor musun Hakan? Tanımıyor musun? Hakan bugün konuşmuyor. Seri ablam da benim yanımda. Elimden sıkışırsam yardım edecek bekliyor. Sağ olsun komşum duşumu aldırdı, hazırladılar gelin gibi beni şeye, çekime. Çünkü artık gerçekten özledim herkesi.
Uzun bir süreç beni bekliyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir ortaya bir tane koydum. Üste bir tane. Bu kadar.
Ne koydun? Sarımsak.
Sarımsak. Üstüne birazcık nohut.
Oh.
Heh. Nohut beş tane olmuş, altı tane olmuş.
Güzel oldu.
Onlar ben ölçmüyorum. Ben kendi
Bence nohudu biraz fazla oldu gibi. Bayağı nohut koydum.
nohut, nohut yemeği gibi oldu. <laughs> Nohut turşusu. Yok yok olmaz. Bak bunlara da öyle koydum bak hep.
Bakayım.
Gördün mü? Bak.
Çekelim bakalım. Evet.
Bak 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 bak. Kaç tane var bak.
Ne zaman yemeye başlarız bunları?
Vallahi Hakan, yemeğe başlamak için o kadar çok turşumuz var ki. Bunlarla bunlara kalana kadar. Şimdi dur. Çok var çok. Bunları hemen bir yeriz de bunlar biraz beklesin. Şimdi arkadaşlar bu bir litre su. Ben her zaman aynı ölçüyü veriyorum. Bu arada hani bazı arkadaşlar diyor ki Hakan, işte bizim turşumuz neden bazen bozuluyor, bizim turşumuz neden işte bir şeyler oluyor. Dikkatli yapın. Bak hiç su yok bunda. Benim ayarımı bozacak hiçbir şey yok. Bir. Sebzelerde asla çürük çarık bir şey bırakmayın. İki. Mümkünse buzdolabı asla sokmayın sebze yapacağınız, turşu yapacağınız sebzeyi. Aman alayım da üç gün sonra yapayım yapmayın. Üç. Ondan sonra ben dörtlerim beşlerim. Ben ondan sonra şey, turşu olmadan açmayın. Turşu olsun bir. En az iki hafta bakın. En az iki hafta o turşu e, salamurasını yapsın. Ondan sonra açsanız da bozulmaz. Gerçekten bozulmaz. Ben, hatta ben birazdan belki evdeki turşuları da gösteririm. Biz içinden çıkarıyoruz, yiyoruz. Ha, o, bu arada bakın bunları yeni kurdum. Bu yaprakları hazırladım. E, ondan sonra onları hediye gönderecektim. İki aydır rahatsızım diye gönderemedim. Ee, ah, evet. Mesela bu Hakan. Bunu biz her gün sofraya azıcık azıcık çıkarıyoruz.
Evet.
İşte bakın hiçbir şey yok. Ne borlanma var. Bu neden? Olmasını bekledim, sabrettim. Bir. Ondan sonra ayar. Tuz ayarı. Her şey tam olmalı. Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi suyunu hazırlayacağım arkadaşlar. Bir litre suyumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir litre suya ister dolu tatlı kaşığı, istersen şöyle bir, bir tane yemek kaşığı ama tepeleme değil. Ha, şeker hastasıysanız bunu azaltabilirsiniz. Az koyun. Mesela bunu da koyun. Çay kaşığını da koyun ama birazcık koyun.
Silme bir kaşık şeker. Tamam.
Ha, bir silme yemek kaşığı şeker. Ha, bunu neden çıkardım biliyor musun Hakan? Hani bazen diyorlar ya tuz turşumuz bozuldu, suyu aldım. Mesela bu yemek kaşığı bu yemek kaşığından küçük. Siz siz olun, normal klasik yemek kaşıklarıyla ölçün bu tuzları. Bunlar küçük. Millet şimdi ağzımı küçüldü. Niye böyle küçük yapıyorlar anlamıyorum. Bunu tepeleme bak. Bir. Hiç şaştığını görmedim. İki.
Bu üç. Şimdi bana arkadaşlar sitem edeceksiniz, limon tuzu niye koyuyorsunuz ya. Ama onun yerine bir şey çıkmadı ne yazık ki. Gerçekten çıkmadı. Ha koymasak da olmuyor. Olmuyor. Onu da bir litre suya bir çay, mesela bunu da silme yapacağım. Ama ha bir tatlı kaşığı silme, bir çay kaşığı dolu da olabilir.
Bir tatlı kaşığı falan.
Onu da azıcık göz kararı hani siz yapın ama bu kadarcık da koyacağız. Yok yolu yok yani. Ondan sonra bu eriyecek. Ben şimdi bu, bunu büyük bidona yapacağım. Mesela bunu çok büyük bidona yapacağım değil mi? Ee, ona daha fazla su hazırlayacağım. beş litre su hazırlayacağım. Onları artık mesela bazen de diyorlar ya bidonu dolduruyoruz. Suyu koyuyoruz içine. Bir daha döküyoruz. Onu ayarlıyoruz. Ama içinde biriken sebzelerin tuttuğu su o ayarı bozuyor. Onu o kadar uğraşacağım. Biraz yarım litre suyunuz yabana gitsin yani. Yok. Öyle yapın yani. Ya da birer litre birer litre hazırlayıp dökün. Göz kararı bir bakın. üç litre bir hazırlayın. Bakın sonra bir hazırlayın. Şimdi sirkeye geldi sıra. Şimdi bazen soruyorlar bana işte neden bir çay bardağı ya da bir su bardağı sirke diye. Şimdi sirke sevmeyen, midesi rahatsız olan olabilir. Bir çay bardağı koyarsa, buna bir çay bardağı koyarsanız tuzunu biraz azaltın. Çünkü içine giren sıvı azalacağı için tuz fazla gelecektir. Biraz azaltın. Ama böyle bir su bardağı koyarsanız bu ayar tam olacaktır yani. Taşma <laughs> almayacak ama onu ben şimdi ayarlayacağım. Seriye ablam seninki de bir sudan bir litreden bir tane fazla almıyor. Şimdi bunu da koyacağım yani. Bu şey yapmayın. Merak etmeyin. Doldu sadece benimki. Benim de elim biraz sakat olduğu için şunu dökebilir miyim, dökemez miyim bilmiyorum. Korkuyorum ama dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dökemeyeceğim. Kepçe alacağım Seriye abla dur.
Şuraya bu döküversin ya.
Seriye abla mı?
Hı.
<laughs> Olur ama dur böyle yapacağım artık. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar güzel oluyor ki bu ayar. Ha ben ben bir su bardağı içeceğim.
Tam sirkeyi ilave et kalanını.
Hı hı. Ben bir su bardağı sirkesinden yana olanım. Ama sirkeniz azdır. Sirke çok se- yoğun sevmiyorsunuzdur. Bakın bazı şeylerde elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Karışık da güzel oluyor. Bunu da unutmayın. Ama elma sirkesi biraz üzüme göre pahalı olduğu için çok öneride bulunmuyorum ben. Herkesin tercihine bırakıyorum. Ama birçok şeyde elma sirkesi zayıf geliyor. İlla üzüm ya da karışık. Üzüm ya da karışık. Bu turşu muhteşem oluyor. Emin olun şunu doğramasak, böyle doğramadan yapsak alacağı beş altı biber. Doğru mu ablacığım?
Yani beş altı biber. Aman bir şeyi eksik bırakmayayım. Sarımsağım, toz şekerim,
Tuzun.
tuzum, her şeyim. Elektriklerim yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu ben böyle kavanozlara dolduracağım. Çünkü hediye vermek istiyorum arkadaşlarıma falan. Bunu e, küçük büyük yapmayacağım. Ama bu arkadaki gördüğünüz yaprakları da size göndereceğim. Hakan benim yap benim turşuları bir gösterelim mi?
Yapraklarını gösterelim dur.
<laughs> Yaprakları göster.
Evet.
Gelsene bir. Arkadaşlar hazır. Ben size bugün ilk defa böyle bir şey yapacağım.
Yapraklar.
Hı, göründü göründü.
Yapraklar bunlar.
Hadi gel. Gel, gördüler. Balkona çıkacağım. Bura benim küçük odam. Bura benim renkli odam ayrıca. Çok seviyorum burada durmayı. Belki zamanla küçük ayrıntılar da çekerim size. Bakın şimdi. Bak burada turşularım. Hakan. Gördünüz mü? Mesela bunun içi de elim bir iyileşse. Bakın. Ben bu turşuyu kuralı, kuru biberlerim bu arada. Ben bu turşuyu kuralı en az bir, bir buçuk ay oldu. Bak bak bakmadım, ellemedim maşallah diyeyim yani. Daha orada öyle duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet, kuru biberler de burada.
Onun ha, kuru biberlerim çok.
Kuru biberler.
Bak bu zeytin, aşkım göstersen. Bu zeytin geçen seneden. Hiç maşallah maşallah. Biraz itina olduktan sonra biberlerime baksana.
Evet.
Buradakiler biraz nemliymiş de ondan. Bakın arkadaşlar bak. Kırmızı domates. Fazla oldu bu kuruyor. Bamya turşum. Bakın en ufak bir borlanma.
Evet.
Çok şükür Rabbime. Hiçbir şey yok. Burada Batuhan'ıma salatalık turşum ve sadece lahana turşum var. Bir de kilerimi göstereyim mi size bugün?
Evet.
Göstermeyeyim mi? Hadi gör.
Kesiyorum.
Geçin. Geç. Arkadaşlar şimdi ben unutuyordum bunu. Bunu neden koydum mesela? Böyle pazarda ben koruk bulduğumu alıp hemen turşusunu kuruyorum böyle. Ondan sonra bunu turşularda kullanıyorum. Çünkü bu e, gerçekten güzel bir aroma veriyor. Hepsinin üstünde vardır. Ama ben koymayı unuttum şu anda. Hani bu sapıyla bilhassa bakın. Normal klasik turşu kuruyorum bundan. Biraz sirkesini fazla koyuyorum bunun. Bütün sene bütün kurduğum turşulara buradan aktarıyorum. Bunların hepsinde vardır. Bak görüyor musun Hakan? Bunu aç açarsam bozulacak diye.
Tam hepsinde var.
Hepsinde var. Heh, onların altına böyle kurduktan sonra bu doluydu mesela.
Kapaklarının üstünde.
Dünden beri tükettim bunu. Mesela Hakan gel bir, bir Allah'ım ışıklarımız da yok. Bakın bunları da yeni kurdum. Ama dün mü kurdum? Hepsinin üstünde var. Burada. Bugün mü kurdum? Bugün kurmuşum. <laughs> Bismillah. Hadi bakalım Hakan'cığım. Arkadaşlar elektrik yoktu. İlk denemem böyle oldu. İnşallah, inşallah sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Sorularınız olursa tek tek bakacağımdan emin olun. Yani benim eksiğim yoktur inşallah. Yani e, elimden geldiğince açık anlatmaya çalıştım. Yine de sürçülisan ettikse affola, iki ay sonra aradan sonra bu kadar olacak artık. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.